on dört Ekim iki bin yirmi üç. Çam balı sezonunu açtık hayırlısıyla. Ballarımızı süzmeye başladık. Şöyle gösterelim çıtamızı. Dırı işlemi nasıl yapılır? Kardeşim Murat bir anlat bakalım.
Şimdi petek balımızı alıyoruz. Tırma rampasına bırakıyoruz. Tırma, tırma rampasında tırma aletiyle birlikte böyle pupalarını alıyoruz.
Göster bakalım. Ha. Ha.
Bu şekilde.
Zırını açıyoruz balımızın. Zırını açarsak bal içinden çıkıyor. Açmadık mı bu bal buradan asla çıkmaz.
Aynen. Makineye koyduğun zaman balın daha iyi çıkmasını sağlıyor bu işlem.
Aha.
Şu an bitti.
Bu şekilde.
Tırma rampasından alıp
Evet, ters çeviriyorum. Ha, tırıdığımızı aşağı koyuyoruz sırasıyla.
tırı aparatının aşağısına bırakıyoruz.
Heh, oradan bir tane daha çek.
Güzel şöyle.
Heh.
Gayet güzel, doğal balımızı
Heh, koy bakalım. Koy bakalım.
tırma rampasının üzerine bırakıyoruz.
Heh, bu şekilde alıyoruz şimdi.
Tırma aletiyle pupaların hepsini açıyoruz.
Kovandan
Tırdığımız malzemeyi hemen bir kabımız var yan tarafta.
ha, karakovan niyetine yeriz bunu da.
Karakovan niyetine aslında bu tırı balı normal bal beş yüz lira ise bu yedi yüz liradan falan gitmesi gerekiyor.
Heh.
Ama bunun değerini bilen yok.
Aynen.
Evet, devam edebilirsin abi.
Heh. Şimdi işlemimiz kovandan buraya geliyor. Şöyle bir tırma aparatımız var. Ee, ballar aşağı akıyor. Buradan vanasından tekrar süzüp balları alıyoruz. Buradan buraya biriktiriyoruz. Biriktirdikten sonra makineye geçeceğiz. Şimdi tut bakalım, ben makineye balları bir sokayım. Bu şekilde ballarımızı alıyoruz. Süzme bal bu şekilde oluyor. Sır açılmış bir şekilde olması gerekiyor peteğin. Makinemize yerleştiriyoruz. İlk önce bir yüzünü süzüyor makine. Sonra çeviriyoruz, ikinci yüzünü süzüyoruz. Şöyle az geriden çek. İçine yerleştiriyoruz. Bu yarı otomatik bir makine. Bunun tam full otomatiği de var. Bu daha rahat oluyor. Elde kendirmeden sağlı sollu süzüyor. Bu biraz zahmetli oluyor ama yapacak bir şey yok. Elle çevirmeden iyidir. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Kapağını kapatıyoruz.
Şöyle çalıştırdık. Şimdi bu süze dursun. Bu esnada biz diğer ballarımızı gösterelim. Bu şekilde kasalarımızı içine getirdik. Taksimizle gittik. Bizim arılarımız e, geneli bölme. üç çıta dört çıta. üç çıta dört çıta arıdan e, bir çıta bal aldık. üç kilo bal aldık. iki buçuk kilo. iki çıtasını arıya bıraktık. Arımızı yıpratmadık. Şimdi arımız çamda, e, aç gözlülük yaparsak arımız kışı çıkarmaz, ölür. O yüzden iki çıtasını bıraktık. Bir çıtasını aldık. Şimdi bu da eşe dosta ayırdığımız petek ballarımız. Bunları satacağız. Satımlık ayırdık. Bu seneki bal fiyatları da dur. Süzme bal dört yüz T L, petek bal beş yüz T L. Şöyle göster. Ayırdığımız peteklerde birkaç tane. Gayet dolu. iki buçuk kilo, üç kilo civarında petekler. Çamda bu sene güzel bir aroma var. Biraz geç gittiğim için orada biraz da baharı yakalamış, sonbaharı. Çiçek balı da karışmış. Güzel bir aroması var. Sadece çam balı değil. Göster oradan bir tane daha. Heh, tamam. Burada iki kasa. Şu plastikte de var. Üç kasa petek bal ayırdık. Şimdi tekrar makinemize gelelim. Şimdi bir tarafını süzdük. Şöyle tut bakalım. İkinci tarafını çevirelim peteklerimizi. Süzme bal bu şekilde oluyor. Merak eden arkadaşlar baksın. Tabi ustalar biliyor. Bizim acemiler için video çekiyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Çevirdikten sonra diğer tarafına çalıştırıyoruz. Burada hızını ayarlıyor. Çok aşırı hızlı yaparsak balanssızlık oluyor. İşlem bu şekilde devam ediyor. Şimdi burasını da süzsün. Yaptığımız işlemi anlatalım tekrar. Tamam, süzmüştür. Makinamızı kapatalım. Son olarak eleme işlemi yapacağız. Süzme işlemi bu şekilde oluyor.
Şimdi burada en son yaptığımız işlemi gösterelim. Makinamızı kapatıyoruz. Makinamızı süzerken devam ediyoruz. Tempolu bir şekilde buradan dırmaya devam ediyoruz. Burada hemen bu petekler iki tarafı süzüldü. Makinamızdan çıkartıyoruz şimdi. Şöyle bakıyoruz. Işığa doğru altın sarısı. Altın sarısı oldu mu bunu seneye kullanıyoruz. Hemen buraya kullanacağımız peteklerin içine koyalım. Çıkartalım. Şöyle göstereyim. Siyah petek. Bu siyah peteği kullanmıyoruz. Arımıza kesinlikle vermiyoruz. Onları kaynatacağız, eriteceğiz, mum haline getireceğiz. Ee, kalıbımızla var, silikon kalıp. Silikon kalıpla onları dökeceğiz. Bu şekilde altın sarısı bunları kullanıyoruz. Burada eleme işlemi yapıyoruz. Makinamızın başına şöyle bakalım. Bu da sarı değil, bu da siyah. Bunu da kullanmıyoruz. Buna bakalım. Bu da siyah. Balını arılara yalatacağız. Çıtadan keseceğiz. Kazana atacağız, kaynatacağız, süzeceğiz. Bunu da kullanmıyoruz. Böyle siyah petek kesinlikle arıya vermiyoruz. Arımıza verdiğimiz petek bu şekilde altın sarısı olması lazım. Şöyle. Işığı alacak. Kullandığımız petek. Bu şekilde temiz petek kullanırsak arımız hastalanmaz. Yavru atımı iyi olur. Arıların boyu da güzel olur. Siyah petekteki arıların boyu küçük oluyor. Şöyle bir herkese bir bereketli sezon diyelim.